Şehitlerin ölüler olmadığına, onların diri olduğuna inanıyoruz.
Çanakkale'de düzenlenen on dört Mart Tıp Bayramı törenlerine katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gündeme dair açıklamalarda bulundu. Sağlık çalışanlarına şiddeti sert bir dille eleştiren Erdoğan, doktora şiddet ülkemizin yüz karası dedi.
Bir doktora, bir hemşireye kalkan elin bir defa bir ihanet zincirinin uzantısı olduğunu bilmemiz lazım. Bu çok yanlış bir şey. Bu noktada geçtiğimiz günlerde çok önemli bir adım atıldı. İç güvenlik paketinin kabul edilen maddelerinden biri sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti önlemeye matuf.
Çanakkale Zaferi'ne de değinen Cumhurbaşkanı, bu toprakların kıymetinin bilinmesi gerektiğini söyledi.
Çanakkale imanın, inancın, fedakarlığın, bağımsızlığın ve bin yıllık medeniyet değerlerimizin ete kemiğe büründüğü, şaha kalktığı yer.
Batı'nın politikalarını da gündeme getiren Erdoğan, mazlumlara sahip çıkılmadığını belirtti.
altı milyon insan sığınmacı mülteci durumunda. Sadece bizim ülkemizde Irak ve Suriye'den bize sığınanların sayısı iki milyon. Koskoca Avrupa'da iki yüz elli bin insan var. Dünyanın sesi çıkıyor mu? Batı'nın sesi çıkıyor mu? Hayır. Sadece bizimle bir araya geldikleri zaman siz ne büyük milletsiniz. iki milyon insanı burada ağırlıyorsunuz. Paraya gelince hiç ellerini cebine uzatmıyorlar. Fakat öbür tarafta üç tane kendilerinden kaçan vatandaşlarıyla ilgili dünyayı ayağa kaldırıyorlar.